Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar, eğer yirmi yıldır DOAŞ'a yatırım yapmış olsaydık, DOAŞ bizlere ne kadar temettü verirdi, bizlere ne kadar getiri sağlardı, bunları hesaplayacağız arkadaşlar. E, hesaplarımız, hesaplamalarımızı yaparken geçmiş dolar, altın, sterlin ve e, euro kurlarını yazdım. Ayrıca şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. iki bin dört yılında memur maaşının e, yüzde onu kadar yatırım birikim yapıyoruz. Bakın Ocak ve Temmuz ayları ayrı ayrı hesaplandı. Bunları topluyoruz. iki bin beş yılında toplu olarak alıyoruz arkadaşlar. Yani bir yıl biriktiriyoruz paramızı. Bir sonraki yılın ilk işlem günündeki hisse fiyatına göre e, alımlarımızı yapıyoruz. Yani tek alım olarak yapıyoruz. Senede bir kere alım yapıyoruz. Arada al sat falan yapmıyoruz. Çünkü yirmi sene olduğu için arkadaşlar, eğer aylık olarak alımlarımızı yazmaya kalkarsak yaklaşık iki yüz elli üç satır veri olacak. Bunu da hesaplaması zor olacağından dolayı her e, yılın ilk iş gününü baz alarak yatırım yapıyoruz. Ve verdiği temettü miktarlarını, bedelli bedelsiz miktarlarını hepsini yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen hesaplamalarımıza bakalım. Hemen iki bin dört yılında toplam maaşımızdan arkadaşlar sekiz yüz yetmiş üç T L bir e, birikim yapmışız. Ve Ocak ayının ilk iş gününde arkadaşlar, yani ilk haftasında hisse fiyatımız dört lira otuz iki kuruşmuş ve iki yüz iki tane lot alıyormuşuz Doğaç'tan. Ve bu Doğaç iki bin beş yılında sıfır nokta yirmi dokuz kuruş net temettü vermiş arkadaşlar. Burada verdiğimiz temettü miktarları brüt değil net olarak hesaplanmıştır. Verdiği temettü toplam elli yedi lira elli dokuz kuruş. Temettü ile de on üç lot alarak arkadaşlar iki bin beş yılında iki yüz on beş lota ulaşmış olduk. iki bin altı yılına geldiğimizde birikim tutarımızın dokuz yüz yetmiş sekiz T L'ye çıktığını görüyoruz. Hisse fiyatımız altı liraya çıkmış ve yüz kırk üç lot alıyoruz arkadaşlar. Bakın fiyatın artması hemen olumsuz olarak bizleri etkiledi. Uzun vade düşünen arkadaşlar için hisse fiyatının üç beş sene sabit kalması, hatta düşmesi çok çok iyi olduğunu buradan hemen görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın çok daha fazla birikimimiz var. Ancak aldığımız lot sayısı daha düşük. Hatta bakın verdiği temettü miktarı sıfır nokta otuz yedi kuruşa çıkmış. yüz otuz iki T L temettü almışız. Fakat yine de bir yılda toplam aldığımız lot sayımız geçen seneye göre azalmış arkadaşlar. iki bin yediye baktığımızda bin yüz elli dört liraya iki yüz iki lot almışız. Fiyat biraz düştüğü için hemen lotlarımız arttı. Ve bir yılda temettü ile beraber arkadaşlar iki yüz sekiz lot almışız. Çünkü iki bin yedi yılında arkadaşlar sıfır nokta sıfır beş yok denecek kadar az temettü vermiş Doğaç'ımız. iki bin sekiz yılına geldiğimizde birikimlerimizin bin üç yüz beş T L olduğunu, sekiz lira kırk beş kuruştan yüz elli dört lot aldığını görüyoruz. sıfır nokta on yedi kuruş temettü vermiş ve yüz yirmi sekiz T L'lik temettü almışız. Bunda da yine on beş adet lot alarak bir yılda yüz yetmiş lot almış oluyoruz arkadaşlar. Buna geldiğimiz arkadaşlar bin dört yüz altmış sekiz T L'lik bir birikimimiz var. Bununla bir lira yetmiş yedi kuruşa düşmüş. Hisse fiyatımız bakın yaklaşık nereden baksak yüzde yani beş yüzden fazla düşmüş. beşte birine düşmüş aşağı yukarı. Ve bununla sekiz yüz otuz lot alıyoruz. Tabi burada beşte birine düştüğünde arkadaşlar çoğumuz hangimiz bunu tutabilirdi bu kadar bilmiyorum hani. Eğer tutup sabredebilirsek bakın sekiz yüz otuz lot almışız. Yaklaşık dört senede aldığımız lotu bir yılda alma imkanı vermiş. Bu uzun vadeli yatırımlar için de çok çok güzel bir fırsat olduğunu değerlendiriyoruz. Bakın iki bin dokuz yılında herhangi bir temettü de vermemiş. sekiz yüz otuz lot olmuş ve beş yılda arkadaşlar bin beş yüz lota ulaşmış olduk. iki bin on yılına baktığımızda iki bin yüz doksan liraya hissemiz yine dört liraya çıkmış. Bakın yaklaşık beş liraya çıkmış. dört yüz elli lot alıyoruz. Yine burada iki bin onda herhangi bir temettü vermemiş. iki bin on bire geldiğimizde arkadaşlar iki bin üç yüz liralık birikimlerimizi altı liradan üç yüz elli beş lot alıyoruz. Ve yine iki bin on birde de herhangi bir temettü vermemiş ama iki bin on yılında arkadaşlar şurada atlamışız. Bakın yüzde yüz bir bedelsiz gelmiş. Bu da bize iki bin otuz sekiz lot vermiş ve bir yılda yaklaşık iki bin dört yüz lotumuz olmuş arkadaşlar. Devam ediyorum iki bin on ikiye baktığımızda biraz hızlı gidiyorum arkadaşlar video çok uzun olmasın diye. iki bin on ikide iki bin sekiz yüz liradan fiyatımız yine bakın e, şuradaki bedelsizden dolayı tabii fiyat düştü birazcık. E, iki lira doksan yedi kuruşa düşmüş yine. Burada dokuz yüz yetmiş lot alıyoruz. sıfır nokta otuz dokuz kuruş temettü vermiş. iki bin seksen beş T L'lik bir temettü getirisi sağlamış bizlere. Ve yedi yüz iki lot arkadaşlar temettüyle alabiliyoruz bakın. Temettüyle yedi yüz iki lot alabiliyoruz. Yani şurada bir yıllık birikimlerimizden bile çok daha fazlasını almış olduk arkadaşlar. Devam edelim. iki bin on üç yılında üç bin iki yüz liraya üç yüz yetmiş beş lot aldık. seksen beş kuruş temettü vermiş. beş bin beş yüz T L'lik bir temettü getirisiyle altı yüz kırk lot alıyoruz arkadaşlar. iki bin on dört yılına geldiğimizde üç bin altı yüz liralık bir birikimimiz var. altı lira elli dört kuruşa düşmüş. Yine çok güzel bir haber. Bakın hissemiz düşmüş. beş yüz elli lot alıyoruz. sıfır nokta seksen beş kuruş temettü vermiş ve altı bin beş yüz T L'lik temettü getirisi sağlamış bizlere arkadaşlar. Bakın üç bin lira biriktiriyoruz. altı bin beş yüz lira yani biriktirdiğimizin iki katı kadar temettü veriyor. Bu bizim neydi? Maaşımızın yüzde onuydu arkadaşlar. Bakın verdiği e, birikim tutarımız, yani verdiği temettüler maaşımızın biriktirdiğimizin iki katını bile geçmiş arkadaşlar aşağı yukarı. E, iki bin on beş yılına geldiğimizde arkadaşlar bakın birikimlerimiz yaklaşık dört bin T L olmuş. Hisse fiyatımız iki katına çıkmış. on iki liraya yaklaşmış ve üç yüz otuz lot alıyoruz. Yani bir anda artması yani uzun vadecileri üzmüştür arkadaşlar. sıfır nokta elli sekiz kuruş temettü vermiş. beş bin T L'lik temettümüzde dört yüz otuz altı lot alıyoruz. E, iki bin on altıya geldiğimizde dört bin T L'lik bir birikimimiz var. Hisse fiyatımız on bir lira. üç yüz yetmiş dokuz kuruş alıyoruz ve bir lira on altı kuruş temettü veriyor arkadaşlar bizlere.
on bir bin T L'lik temettü gelirimiz oluyor arkadaşlar ve temettü ile bakın aldığımız lotun üç katına yaklaşık lot alıyoruz. bin otuz dört adet lot alabiliyoruz. iki bin on yediye geldiğimizde birikimlerimiz dört bin altı yüz T L olmuş. Ee, ve iki bin on yedide arkadaşlar sekiz liraya düşmüş hisse fiyatımız. beş yüz otuz üç adet lot alıyoruz. Herhangi temettü vermemiş o sene. iki bin on sekize geldiğimizde ise hisse fiyatımız arkadaşlar sekiz buçuk lira yine sabit kalmış aşağı yukarı. beş bin T L'ye altı yüz on yedi lot aldık. sıfır nokta elli beş kuruş temettü vermiş ve altı bin altı yüz T L'lik temettü getirisi bizlere sağlamış. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde arkadaşlar beş bin altı yüz liralık birikimlerimizde dört lira yirmi beş kuruşa düşmüş hisse fiyatımız. Çok güzel bir haber bu. Tabii bunun düşmesi çok güzel bizler için arkadaşlar. bin üç yüz lot alıyoruz. sıfır nokta elli iki kuruş temettü vermiş. yedi bin T L'lik temettü veriyor ve bununla bin yedi yüz otuz adet lot alabiliyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi yılına geldiğimizde birikimlerimiz yedi bin T L olduğunu görüyoruz. Hisse fiyatımız ikiye katlamış. Aldığımız lot sayımız tabii ki yüzde elli düşmüş arkadaşlar. Herhangi bir temettü vermemiş. Pandemi vardı zaten burada biliyorsunuz. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde arkadaşlar yedi bin, yaklaşık sekiz bin T L'lik bir birikimimiz var. Hisse fiyatımız bakın yirmi sekiz liraya gitmiş. Yani üç katlamış. Aldığımız lot sayımız iki yüz yetmiş bir lot. bir lira on altı kuruştan yaklaşık yirmi bin T L temettü veriyor ve altı yüz yetmiş dokuz adet daha lot almış oluyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde ise dokuz bin T L'ye hisse fiyatımız kırk dört T L oluyor arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi ikide Doğaç kırk dört T L'ye çıkmış. iki yüz yedi lot aldık. sekiz T L bir temettü vermiş. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar bakın yüz elli beş bin T L'lik temettü almış oluyoruz. Bakın dokuz bin T L biriktiriyoruz. Maaşımızın yüzde on arkadaşlar bu biliyorsunuz. yüz elli beş bin T L'lik temettü almış oluyoruz. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir bakalım maaşlara hemen şuradan. Bakın iki bin yirmi iki yılında maaşlarımız altı bin sekiz yüze dokuz bin yedi yüz olmuş arkadaşlar. Hemen bir hesap makinesini açarsak. Maaşlarımız altı bin sekiz yüz yetmiş bir artı dokuz bin yedi yüz yedi dersek, bunu da altı ile çarparsak toplam arkadaşlar bakın bir memur iki bin yirmi iki yılında toplam on iki ayda yaklaşık yüz bin T L'ye maaş alıyormuş arkadaşlar. Bakın bizim aldığımız temettü miktarı ise yüz elli beş bin T L. Yani bir yılda almış olduğumuz maaşın yüzde ellisini temettü olarak, sadece temettü olarak Doğaç bizlere vermiş arkadaşlar. Yani bu da uzun vadenin işte şu on beş yirmi yılın getirdiği birikim arkadaşlar artık. iki bin yirmi üç yılında baktığımızda zaten, e, hisse fiyatı on dört bin, on beş bin T L'lik bir birikim yapmışız. Hissemiz yüz doksan iki T L'ye gitmiş. yetmiş sekiz adet lot almışız. Ve yirmi üç buçuk T L temettü vermiş net arkadaşlar. Bu da bizlere beş yüz bin T L'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi üç yılında yani geçen sene beş yüz bin T L'lik temettü vermiş Doğaç sadece. Bununla da iki bin altı yüz lot almışız.
Ve bu yıla baktığımızda arkadaşlar hisse fiyatı birikimlerimiz otuz iki bin T L olmuş. iki yüz yirmi sekiz T L'ymiş yirmi dört, iki bin yirmi dördün ilk ayında arkadaşlar. yüz kırk lot alabiliyoruz. otuz altı T L temettü vermiş. Ve daha Doğaç temettü yeni verdi arkadaşlar. Bir ay kadar anca oldu. sekiz yüz seksen yedi bin T L, yani şu an günümüzde sekiz yüz seksen yedi bin T L'lik temettü aldığınızı bir düşünün. Bu da işte arkadaşlar şu on beş senenin vermiş olduğu, e, birikimlerin bir sonucu arkadaşlar. Şuradaki temettü miktarlarının artışı çok çok daha hızlı ve Doğaç sadece şu an arkadaşlar, e, Mayıs ayında çekiyorum bu videoyu. Daha Ağustos'ta veya Temmuz'da, Temmuz veya Ağustos'ta bir kere daha yine temettü verecek diye düşünüyorum. Veriyor yani, verebilir. Onunla da artık hikayenin nerelere gelebileceğini, iki bin yirmi beş iki bin otuz yıllarında hikayenin nerelere gelebileceğini sizler kendiniz bir düşünün arkadaşlar. Bu da uzun vadenin, e, tabii ki bizlere faydası. Şimdi genel olarak baktığımızda bakın toplam yirmi sekiz bin lotumuz var. Toplam yatırdığımız para yüz on dört bin T L yatırmışız toplam. Bugüne kadar aldığımız toplam temettü bir nokta altı milyon T L arkadaşlar. Bakın yüz on dört bin T L yatırdık. Bu hissenin ederi değil, bir nokta altı milyon sadece temettü getirisi. Hissenin şu anki ederi yedi buçuk milyon T L arkadaşlar ve toplam altmış altı katlık bir getiri sağlamış bizlere temettü hariç arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz bir temettülere bakıyoruz. Eğer temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık ne olacaktı diye. Temettü hisseye getirmemiş olsaydık, hisseye geri yatırmamış olsaydık bakın şurada on bin lot olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Temettü hisseye geri yatırmanın faydasını da şurada çok rahat görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın yaklaşık üç kata yakın gelmiş. Bu da bileşik getirinin tabi bizlere sağladığı bir avantaj. Yatırdığınız toplam para eksi altı yüz yetmiş beş bin T L olacak. Yani yatırdığınız paradan yaklaşık yedi yüz bin T L daha hisseden almış olacaktık zaten. Bugüne kadar aldığımız toplam temettü yedi yüz seksen dokuz bin T L olacaktı. Hissemizin şu anki değeri yaklaşık üç milyon T L olacaktı. Yani hiçbir para yatırmadan üç milyon T L'lik bir getirimiz olacaktı arkadaşlar. Doğaç'a eğer yirmi yıl önce yatırım yapmaya başlamış olsaydık. Şimdi karşılaştırmaya baktığımızda hemen, e, dolar bazlı olarak baksak da arkadaşlar yine yatırım toplam paranın yirmi beş bin dolar olduğunu, şu an doksan dokuz bin T L temettü aldığımızı ve şu anki yatırımın ederinin iki yüz yirmi iki bin dolar olduğunu görüyoruz ve sekiz buçuk kat kazandı sağlamış üzere arkadaşlar. E, bu sırada dolar yedi kat kazanç sağlamış, hisse bizlere altmış altı kat kazanç sağlamış arkadaşlar. Bakın yirmi yılda doların ortalama tabi bunlar. E, yani yirmi yılın ortalaması baz alınarak kar oranı hesaplanıyor. yedi kat kazanç sağlıyor. Ama hisse bizlere otuz altı kat, şey altmış altı kat kazanç sağlıyor arkadaşlar. Ve yaklaşık on kat daha fazla kazanç sağlamış. Euro yine altı buçuk kat kazanç sağlıyor. Euro yine ona katlamış arkadaşlar. Sterlin olarak baktığımızda on bire katlamış. Altın olarak dahi baktığımızda bakın altın, e, son on yılda, hatta bu sene biliyorsunuz çok fazla arttı. Bununla beraber on altı kat kazanç sağlamış. Ama hissemiz altmış altı kazan, kat kazanç sağlamış. Yani altın bize verdiğinin dört katı daha fazla bizlere bir kazanç sağlamış arkadaşlar. E, tabii burada yapılan arkadaşlar incelemeler her yılın ilk iş günü verileri dikkate alınarak hesaplanmış ortalama değerlerdir. Net sonuçlar olmayıp kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu videoları e, kendim için çekiyorum arkadaşlar. Yani uzun vade bizlere neler kazandırabilirdi? Bunları da sizlerle paylaşıyorum. Yani uzun vade düşünen arkadaşların nerelere gelebileceğini ve görelim diye paylaşıyorum. Kesinlikle bir sohbet niteliğindedir. Herhangi bir al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.